Merhaba arkadaşlar. Şeyi aldım. Wish'leri aldım. kırk altı tane var. Bunları atıp bir beş star çıkartacağız şimdi. Bakalım ne çıkacak benim hesaba. Amos çıkarsa Ganyu'yu da çıkartabilirim. Amos çıkmazsa bakalım. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Ee, haydi ilk onlu gelsin. Haydi ee, karavana. Ne geldi? Bu ne çöp. Favonius. Öngörü yok ya. Öngörüyle uğraşmayacağım ya. Şimdi öngörülük halimiz yok. Uf, gelelim bir sonrakine. altı tane tekli mi atsam ya da önce? Neyse bas onlu ya. Hadi yok. Ne çıktı? Ya. <laughs> Bennett'im yoktu. Bennett'im de olmuş oldu yani. Sağ ol. Teşekkür ederim. Şimdi altı tane şuna basayım bari. Sonra da tekli iki tane onlu atarım. Ee, haydi. Yok. İki tane dört star bile çıkmadı ya. Karavana. Piti sonlara yakın bayağı ya. Bir tane beş star çıkması lazım da. Bakalım ne zaman çıkacak. Ya da doksana kovalayacak yani. Hadi. Yok. Ne bu? Dragon's Bane. <laughs> Aa, geldik gene <clears throat> dibine. Geldik gene dibine. Haydi bakalım. Dönmedi gene. Abi bu ne? Ne kadar kötü çıkıyor ya. Bu ne abi lan, bir aydır girmiyorum şu oyuna. Biraz merhamet et be. Biraz merhamet et ya. Bu nedir abi? Yazık günah ya. Kaç? Bir tane mi varmış bende? Claymore bir tane, iki tane yay, bir tane bundan, üç tane bundan, dört tane de mızrak varmış. Çiçekler ne durumda? Bunlar. Ganyu'nun çiçeği mi bu? Yok. Ganyu'nunki bu. Biraz merhamet et ya. Bu droplar nedir abi? Nerede bu silahlar? Bunlar ne ya? Bunlar ne abi? Çıkabilecek en kötü şeyler çıkıyor ya. Bir şey falan çıksaydı var. Witsit mitsit çıkaydı. Bu nedir abi? Şey de yokmuş ha. X P kağıdı da yokmuş hesapta. Hey gidey. Vallahi karakter bile atmıyor yani. <clears throat> Bennett salağa çıktı ya. <laughs> Boken de boken. Ee, vallahi kaldı. <laughs> Aa, tek tek atayım bari.
Dırırın. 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 Bunların hiçbiri dönmeyecek galiba. Bu nedir abi? Ne? Bu ne? <laughs> La havle ve la kuvvete ya. Ulan var ya. <laughs> Allah. Bize çalışmadı galiba bu ekstra boost. altı kons Bennett yok ya. <clears throat> Oğlum ben yetmiş altıyı falan geçmiş olmam lazım. Niye çıkmadı lan? doksana gitmek zorunda kalacağız galiba. Vallahi çıkmadı ha. Vallahi doksana gitmek zorunda kalacağız galiba. Aha. Karavana. Kaç oldu bu? kırk altı tane atmadım ben ya. Kaçıncı da çıkmış bana? Ha, burada çıkmış. Kaç bu? dört kere kaç bu? yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. kırk altı tane daha attım. Kaç oldu? kırk iki, yetmiş iki mi oldu? yetmiş iki oldu değil mi? yetmiş iki olmuş olması lazım. Bir onlu daha atmam lazım yani. Ya da dört tane tekli. Püh. Bu değil, şunu alayım bari. Hmm. Shop'tan aldım onları ya, beş tane. Aldım shop'tan. Onları alınmış hali. Bir onlu daha atmam lazım ya. Yani eğer şey doğruysa tabii. O rate up doğruysa bir onlu daha atmam lazım. Basalım bari. Bennett'i yirmi yap, bir tane gelsin. Ha, doğru diyorsun ya. Yapalım, bir tane doğrudan kâr edelim bari. Bennett Gekko'sunu yapalım yerine.
てててて、一体どこが。
Ah, bu hesaba para harcamak zorundayım ya. Başka türlü zor adam olacak yani. Bakalım. Bakalım nasıl olacak. Yarın bir görürüz artık. Bir tane de buradan geldi. Başka ne bu? Constellation'da tüküreyim senin ya. Gel bakalım. Ah, Hadi oğlum. Hadi. Aha döndü. İki tane beş star ver be. Ya da Amos Ball falan bir şey ver ya. Ee, ay. Ee, Çiçi de olur. Çiçi çok güzel olur da yani. Vallahi korku ya. Görme korkusu. Ah. Ah. <laughs> Acun gibi var ya, Acun gibi yani. Ee, hayır ya. Ay. Ay. Keqing çıktı. Hasta vista. Ay. Ay. Abi silah çıkmadı ya. Ulan silah çıksaydı bari. Bu nasıl bir şanssızlık ya. Abo. Çok tırt çıktı ya. Vay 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 vay. Hii. Lan Diluc'un konsu çıkaydı bari ya. Diluc'un konsu çıkaydı. İyiydi. Hmm. Geçmiş olsun. Hı. Bende hem Mona'da kons var hem şeyde var. Keqing'de var. Keqing vardı oğlum zaten bende. beş tane beş star var. Ee, bir de Keqing'le Mona'da kons var. İkisinde birer kons var yani. Vallahi beş tane de bir konsları da var yani. Silah çıkartamadık, o biraz sıkıntı oldu ya. Hmm, vallahi bilenmiş ya. Aa, bu silah yirmide falan çıkmıştı ama ya. Yani. Onun şeyi işte. yirmi tane de çıktıydı bu silah. Belki bir yirmide bir silah daha çıkar yani. Bakalım. Kısmet. Kısmet.
Bu ne? Aylık da gitti bak ha. Nerede millet diyordu aylığı geri alıyorsun diye. Nerede lan aylık? Gitti bizim aylık çöpe. Öf. Ha şey, rate up var. Aynen, nasipte varsa. Ee, yok satmam, sağ ol. Teşekkür ederim. Üçten daha basayım bari. Yok Ganya'ya basmam ya. Bu Amos çıkmasa basmam demiştim zaten. Amos çıkmadı, basmayacağım o yüzden. Oğlum Witsit missit çıkaydı. Çok iğrenç çıktı ya. Ay arkadaş. Bu ne Xingqiu? İyi. İyi, Xingqiu iyidir. Kaç oldu bu? İki. İyi. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane falan daha gelecek işte. Ondan da bir cacık çıkmaz ya. Şimdi neyse, yapacak bir şey yok beyler. Görüşürüz o zaman bir sonraki videoda. Pulladık, bunlar çıktı işte.